Merhaba arkadaşlar, bu sefer ne yapıyoruz? Yeni dimesin, çok da yeni değil ama yeni elma suyunu deniyoruz. Elma suyu. Ne yazıyor? Ekşi elma suyu. Dimes. Ekşi elma suyu. Elmalardan falan var. Ben deniyorum. Yes, çok heyecanlıyım. Şimdi koyuyoruz. Oğlum bildiğin elma, böyle acı elmalar var ya, onlardan koy. Oğlum bunlar viski gibi. Çok koyayım, belki beğenmem. Oha, elma var içinde. Lan bunun için plastik var. İçinde plastik var bu. Bakın. Yani kamera nerede? Bak içinde plastik var. Gördünüz mü? Şuradaki siyah görüyor musunuz? Şuradaki. Bak şuradaki. Siyah gördünüz. O plastik arkadaşlar. Neyse bir tadına bakayım. Elma suyu seven biriyim.
Hadi gel lan.
Sus be. Yani tadı fena değil ama günlük hayatta içmem. Yani pek güzel değil. Şimdi arkadan şey para verdim. Neyse lastik çıktı işte. Bu videomuz da bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Ben de size like atıp abone olmayı unutmayın. Uzun, uzun zamandır video atmıyordum. Okula gelir gelmez video atıyorum. Neyse görüşürüz. Bay bay.